Merhaba, ben Kael. Astral Seyahate hazırlık serimizin dördüncü bölümüyle karşınızdayız. Bu yolculuğa başlamadan önce sana küçük ama önemli birkaç şey söylemek istiyorum. Eğer bu kanala henüz adım atmadıysan, şimdi tam zamanı. Abone olman yalnızca birkaç saniyeni alacak. Fakat inan bana, bu yolculukta kaybolmak bazen bulunmaktan daha anlamlıdır. Ve eğer bu yolculuğun sonunda aklında kalan sorular olursa ya da ruhunda uyanan düşünceler, onları bizimle paylaş. Bu yalnızca bir anlatı değil, bir bağ kurma fırsatı. Beğenip beğenmemekse sana ait olan en saf seçimin olacak. Duygularını ifade etmekten çekinme. Çünkü burada biz her sesin yankısını duyarız. Teşekkür ederim buraya kadar geldiğin için. Şimdi başlıyoruz. Hayat bir düş kadar kırılgan, bir yıldız kadar uzak ama güneşe düşündüğünden daha yakınsın. Ömrün yaşayabildiğin kadar ve hakikati anlayabildiğin kadar. Meditasyon kelimelerle anlatıldığında basit görünür. Oysa gerçek anlamı insan zihninin en karanlık köşelerinde saklıdır. Kökeni Latince meditation. Ama bundan çok daha önce sessizlikte doğdu. Ve aslında meditasyon hiçbir şey düşünmeden gerçekleşen derin bir düşüncedir. Ama asıl soru şudur, neden? Neden meditasyon yaparız? Sana anlatılanlar çok fazla. Kimisi kaybolmuş, kimisi unutturulmuş hakikatler. Şimdi derinlere ineceğiz. En ince ayrıntısına kadar. İnsanda iki temel enerji vardır. Birincisi aktif enerji, yaşam enerjin. Gözlerini açtığında, nefes aldığında, konuştuğunda, hissettiğinde, ağladığında, işte o enerji seninledir. Günlük hayatında adım attığın her yol onunla yürür. Ve ikincisi, durağan enerji, sessizliğin enerjisi, manevi enerji, ruhunun özü. Bu enerji, unutulan ve fark edilmeyen bir kaynaktır. Ve işte burada meditasyon devreye girer. Meditasyon, seni aktif enerjiye gömülü bedeninden yavaşça, sessizce ama derinlemesine durağan enerjiye taşır. Bunu yapmadığında yorgunluk, kaygı, huzursuzluk ve o ismini bile koyamadığın boşluk seni sarar. Durağan enerjin azaldıkça sen kendini unutursun. Ama ne zaman meditasyona yönelirsen o zaman ruhun yeniden hatırlar. Sakinlik, huzur ve gerçek mutluluk işte orada başlar. Meditasyon Durağan enerjiyi güçlendiren bir anahtardır. Ve bu anahtar yalnızca bedenini değil, zihnini ve ruhunu da özgürleştirir. Fiziksel dünyadan az da olsa çekildiğinde o büyük sessizlik sana kapılarını açar ve seni maneviyatın sonsuz okyanusuna bırakır. Meditasyon, bazen gözlerini kapatıp evreni hayal etmektir. Bazen şarkı söylemektir. Ama yalnızca ruhunun duyduğu bir ezgiyle. Kimi zaman bir kitabın sayfaları arasında kaybolmaktır. Kimi zaman hiçbir şey yapmamaktır. Bazen sadece doğayı izlemek, ağaçların gölgesini fark etmek, bir rüzgarın sesine kapılıp gitmektir ve bazen kendini ayda bulmaktır ya da en karanlık evrenin tam merkezinde. Ama en önemlisi kendi içinde kendine rastlamaktır. Ve unutma, bu yolculukta tek başına değilsin. Sevgiyle ve ışıkla her zaman birlikteyiz. Mutlu kal, huzurla kal, hoşça kal.